Merhaba arkadaşlar, bugün Cellat'tan bize gelmiş olan kulaklığı inceleyeceğiz. Kulaklığımız arkadaşlar biraz daha farklı bir kulaklık. R G B aydınlatmalı bir kulaklık geldi Rampage'den. İşte yedi nokta bir var, gürültü engellemeli bir tane mikrofonu var. Bir de uzun süre takıldığında kulağı rahatsız etmediğini iddia ettiği bir kulaklık pedi var burada. Kulaklığımız içeride böyle sallanıyor şu an. Birazcık kaba bir kulaklığa benziyor. Bir de mesela diğer kulaklıklarda kırk beş milimetre olan driverlar bunda elli milimetre. Bakalım şimdi nasıl bir şey var bunun içinde. Şimdi bakalım kulaklığın kutusunun içinden ne çıkacak. Yanlarda pedleri var. Bir fitsak yardımıyla onları keselim. Burasında da çıktı. Kutu böyle. Şimdi daha bir şey yok. Bunu da kulaklıktan ayırırsak. Arkadaşlar direkt tak çalıştırla çalışan U S B ile bağlanan bir kulaklık. Bakın bu da ses kartı. Bu ses kartı kaliteli bir malzemeyle yapılmış. Burada silikonumsu, bu her zaman bahsettiğim bir malzeme var. Silikonumsu bir malzeme var ya, plastik. Bu malzeme ondan. Kendi üzerinde burada ışıkları açıp kapattığınız bir tuş var. Burada mikrofonu açıp kapattığınız, burada da sesi değiştirdiğiniz bir tuş var. Kendisi de böyle. Bakın burası piyano black. Buraları metal. Burası yine o bahsettiğim silikonumsu. Zaten renk farkından çok iyi anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Burası da o kaliteli malzemeden. Gelelim bu kablonun ucunda arkadaşlar bir şey yok. Kendisi böyle örgülü deri gibi görünen bir plastik vardır ya, içinden örgülü ama dışı plastik kaplı. Böyle dokulu bir plastik var burada. Bunu açalım şimdi. Açtık. Bunun ucunda akım düzenleyicisi var. Madem tak çalıştır diye çalışıyor, direkt bilgisayara taktı, takacağım şimdi. Geldim. Bakın hemen R G B'ler aydınlatmaya başladı. Işıklarına daha detaylı bakacağız ama şimdiden böyle dikkatinizi çekmiştir diye düşünüyorum. Böyle ucundan da bir ışık yanıyor. Bakalım şimdi. Mesela buradan ışığını kapatma tuşuna bak. Heh. Bu ışık kapatma tuşu arkadaşlar çok gereksiz gibi gelebilir size ama gerçekten kullananlar bilir. Bazen BIOS'tan ayarını yapmadığınız sürece siz bilgisayarınızı kapatsanız bile bunlar açık kalıyor. Bu kendi üzerinden bunun açılıp kapanabilmesi çok güzel bir şey. Bir de şunu kapatalım, ışıklarını daha detaylı görün.
Bu R G B. Bakın mikrofonun açma kapama tuşuna bastığımda ucunda bir ışık yanıp sönüyor. Bir de burada ses seviyesini ayarladığımız bir şey var. yedi nokta bir arkadaşlar bu kulaklık. Bakalım benim kafamda nasıl oluyor. Tüm dışarıyla bağlantım kesilmiş gibi şu anda. Kulaklığın sanırım en dikkat çekici özelliği bu tasarımı. Çok güzel yapmışlar. Burasında bir Rampage yazısı var. Şunun içerisinde bir metal var arkadaşlar. Bu kağıt, karton falan öyle bir şey değil. Şu kadar bir şey var içinde yani. Bayağı kalın bir malzeme var içinde. Çok az sıkabiliyorum fark ettiyseniz. Kulaklığın iç silikonları da çok yumuşak. Böyle kafamda nasıl durduğunu merak ettim de. Yandan falan bayağı havalı bir kulaklığa benziyor. Bir de bunu takınca böyle bir anda tüm dış dünyayla bağlantım kesilmiş hissine kapıldım. Arkadaşlar kulaklığın şuraları metal. Bakın şu şurası metal. Burası o havalı plastik. Silikonumsu bir malzemeden bahsediyorum ya sürekli. Silikon gibi böyle. Burasında R G B ledler yanıyor. Bakın. Kumandanın da burasından açılıp kapanıyor. Böyle bir kumandası var kendi üzerinde. Arkadaşlar bu arada videoların altında genelde ilk üç saatte, ilk dört saatte gelenlere özel videoya çekilişler oluyor. Steam Wallet çekilişi yapıyoruz çoğu zaman. Ne olduğu değişiyor. Yorumlarda en üstte sabitlenmiş şekilde onu da görebilirsiniz. Her videoda bunu yapmaya çalışıyoruz. Videoya böyle ilk gelenlere, abonelere bir şeyler kazandırmış olabilmek için, siz de videolardan herkesten önce haberdar olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın lütfen.